Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steam envanterimi inceleyeceğiz arkadaşlar. Size beğendiğim Steam envanterimi göstereceğim. Steam envanterimin değeri arkadaşlar yaklaşık 50 ile 55 arasında değişiyor. 50-55 liralık bir envanterim var. İsterseniz videomuza geçelim. Envanterimi göstereyim size arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Sesim iyi çıksın diye arkadaşlar oyunun sesini kapattım. Evet arkadaşlar, öncelikle ya bu son şeyden sonra, şu güncellemeden sonra böyle bir saçmalık geldi ya, sinirlendim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, kapı çaldı, ona baktım. Her neyse, videomuza geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi hemen şuradan size daha güzel göstermek için şöyle aldığım desenleri hemen şuradan atölye haritalarına gelelim. Evet. Atölye haritalarına girelim. Oyunumuza. Kasma donma oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Kasma donma oluyorsa affola. Ekran kartım o kadar iyi olmadığı için elimden geldiği kadarıyla çekiyorum. İşlemcim güçlü ama ekran kartı o kadar iyi değil. Laptop'tan çekiyorum arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar bakalım bir. Evet arkadaşlar, hemen teröristlere geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk öncelikle elimdeki silahı görüyorsunuz. USP-S. Arkadaşlar bunun Steam fiyatı şu anda 9.29. Ben bunu 10.55'ten aldım. Birazcık pahalıya aldım ben bunu. Az aşınmış arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla size şöyle detaylıca olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir desen. Yani benim çok hoşuma giden bir desen. Yani her bütçede alabileceğiniz bir desen. Yani az aşınmış. Böyle bir desen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fiyatlarını da şimdi size videonun sonunda hepsini göstereceğim. Kullandığım silahların. Evet arkadaşlar, bu. Hemen M4'ümüze geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar M4A4 şöyle bir elimde bir modeli var. 4 tane stickerla birlikte ismi de M4A4 dönüştürücü diye bir desen arkadaşlar. 4 tane stickerla birlikte aldım ben bunu arkadaşlar. 12.75 kuruştan aldım. Görevde kullanılmış. Ama bunun az aşınılmışını alırsanız arkadaşlar çok güzel bir desen. Kesinlikle çok çok şık ve stickerla birlikte çok çok hoş duran bir desen. Kardeşim sen niye ölmüyorsun? Ölsene. Ölsene sen kardeşim. Lan. <laughs> Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyle bir desen. Yani her bütçeye uygun. Dediğim gibi tekrardan böyle alabilirsiniz.
Bu desen de çok klas duruyor yani. Bunun az aşılmışını alın arkadaşlar. Bu görevde kullanılmış hali. Bunun az aşılmışını alırsanız çok güzel duruyor elde. Bu da şu an idareli kaldım. Bunu da az aşılmışını alacağım arkadaşlar. 10 lira daha yatırdıktan sonra kartıma. Bir 10 lira daha atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bunu alacağım. Bu deseni alacağım arkadaşlar. Az aşılmış. Bunun az aşılmışını alacağım. Evet arkadaşlar. SSG'mize geçelim. SSG'de 5 liralık bir SSG alacağım arkadaşlar. Onun için de para biriktiriyorum. Şu anlık 20 kuruşluk mavi ladin desenimizi görüyorsunuz. Mavi ladin 20 kuruş arkadaşlar. Az aşılmış. Gördüğünüz gibi 20 kuruşa da bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık ve çok güzel bir duran bir desen. Yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıradaki silahımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Mortis. Arkadaşlar çoğu kimse bunun görevde kullanılmışını aldım ben arkadaşlar. Üstünde de gördüğünüz gibi dürbünü de bir tane sticker bulunmakta. Bunun az aşınmışını alırsanız sizin için çok şık bir desen olur. Görevde kullanılmış o kadar güzel değil. Gördüğünüz gibi Dragon Lore deseninin çakma hali gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Desen olarak şuradaki ejderha gibi görünen desen Dragon Lore'da da var. Bir tek farklı da ne? İşte bu farklı Mortis diye geçiyor arkadaşlar. Bu da çok çok güzel ve ben bunu 19.75'ten aldım arkadaşlar. 19 lira 75 kuruştan aldım ben bu deseni. Yani Atheris'ten daha güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi mor zaten. Şuradaki seçenek biri aldığım zaman gördüğünüz gibi mor bir renk yanıyor. Gördüğünüz gibi zaten ender olduğu oradan belli. Güzel bir desen oldu. Benim için gayet iyi. Şu anlık AWP olarak çok lüks bir AWP kaçmaya gerek yok. Bunu satıp dış iskelet alabilirim. Az açılmış. O da daha gıcır görünüyor. Daha güzel görünüyor ama Mortis şu anlık benim daha favorim halinde. Mortis şu anlık durabilir. Bir sıkıntı yok benim için. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir desen. Yani çoğu kimse bunu beğenmiyor. Yani bu deseni çok güzel görmüyor. Evet. Gözde çok şık görünmeyebilir ama emin olun ki arkadaşlar güzel bir desen yani. Benim hoşuma gidiyor. Hani idareli kullanabilirsiniz. Yani şu anlık yeterli. Sonra bunun biraz böyle paranız biriktikten sonra bunun az aşınmışını alın derim. Az aşınmış daha güzel görünüyor arkadaşlar. Daha böyle temiz görünüyor. Bu birazcık kötü görünebilir ama şu anlık gayet ideal. Hani gayet güzel görünüyor gözümde falan. Hoşuma da gidiyor benim. Benim envanterimde ben bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane de sadece bir tane şey olsa güzel olur. Sadece bir tane sticker yakışıyor buna. Çünkü fazla sticker olduğu zaman deseni göremiyorsunuz bu sefer. Yani bir tane sticker var.
Görmüş olduğunuz gibi stickerlı hali. Böyle de çok şık görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen teröriste geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şu an teröristteyiz. Teröriste de şu Glock 18'i öneriyorum ben size. Yani herkes göstermiş, fedakarlık falan gösteriyor arkadaşlar. Ya gözünü seveyim, biraz daha araştırsalar daha güzelini bulurlar yani. Şuraya bak. Bunun gibi daha 2 lira 55 kuruştan aldım arkadaşlar. Bu deseni ve fabrikadan yeni çıkmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani fabrikadan yeni çıkmış hali, yani sıfır bir tabanca. İlk yani benim elimdeydi. İlk benim elimdeydi diyorum ya. Yani fabrikadan yeni çıkmış arkadaşlar. Yani temiz, anlatabiliyor muyum? Ne bir aşılması var ne bir şey var. Bu da gayet güzel bir tabanca. Yani şık, sizi iyi karşılayabilecek bir tabanca. Bu da şu anlık iyi. Hani kullanabileceğiniz bir tabanca kesinlikle. Evet. Bunu gösterdik. Evet arkadaşlar, son olarak da az aşılmış. Gördüğünüz gibi az aşılmış olmasına rağmen hala bir böyle şeyleri var. Bu çok iyi arkadaşlar. Bunu kesinlikle alın, bu AK'yi. Bu sizi kesinlikle mutlu eder yani fiyatına göre. Ya ben seçkin yapımdan çok bunu daha çok öneriyorum size yani. Bak açık arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Yani seçkin yapımdan çok bunu öneriyorum size. Konuşamadım. Bunu alın. Ben bunu 7 lira 22 kuruştan aldım. Birazcık pahalı aldım ama stickerları çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parlıyor stickerları. Pullar, bak şurada bir tane pul var. Kırmızının hemen sol tarafında bir tane pul var. O pul mesela çok parlıyor. Çok şık gösteriyor silahı. Bunu alabilirsiniz. Bu da şu anlık iyi bir fiyatta. Bu da sizi tatmin eder. Bunu da alabilirsiniz. Yani arkadaşlar seçim size kalmış. Ben size buradan en iyilerini seçmeye çalıştım. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Son olarak AWP Mortis'i de kapatalım şöyle. <laughs> Çok güzel vurdum lan. Arkadaşlar çok güzel vurdum ama. Evet, böyle yapabilirsiniz. Benim gibi şu Glock 18 alabilirsiniz. 52 lira işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok bir zaten bir desen almadım. Ateris alacaktım. Normalde Ateris alabilirdim arkadaşlar. 36 lira bakiyem vardı bugün benim. Bunu aldım arkadaşlar. Bir çok para harcadım buna. İlk aldım, sonra sattım, sonra bir daha aldım. O yüzden bugün 3 lira falan zarara girdim maalesef. Şimdi bana yorumlarda salak mal gibi şeyler yazmayın arkadaşlar. Ben de bunun farkındayım zaten. <laughs> Ama arkadaşlar sonunda şükür bizim var elimizde. İnşallah sizin daha iyisi olsun. Size Dragon Lore falan olsun. Biz bunlarla yetiniyoruz işte. Şu anlık benim için ideal bir AWP deseni.
Şu anlık benim için gayet ideal dediğim gibi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.